Çamlık Medya Esnaf Köşesi konuğu Devran Pide ve Kebap Salonu sahibi Haşim Güler oldu. 15 yıldır Yozgat'ta pide üzerinde çalıştığını ve 3 yıldır da kendi iş yerini çalıştırdığını belirten Haşim Güler'e mesleğinin geçmişten günümüze yaşadığı değişimleri sorduk.
Evet Çamlık TV izleyicileri, Çamlık Medya ekibi olarak esnaflara ve mikrofonlarımızı uzatmaya devam ediyoruz. Bugünkü esnaf köşemizin konuğu Devran Pide Salonu. Evet. Siz tanıyabilir miyiz?
Merhaba efendim, hoş geldiniz tekrardan. İsmim Haşim Güler. Yaklaşık 15 yıldır Yozgat'ta pidecilik üzerinde uğraşıyorum. 3 yıldır kendi iş yerimi işletiyorum. İşimize gücümüze devam ediyoruz.
Peki mesleğinizde çıraklık dönemi yaşadınız mı?
Tabii efendim, yaklaşık bir 4-4,5 yıl çıraklık dönemi yaşadım ama bu bölümler mesela restoranda değişiyor. Normal bizim bir Yozgat usulü kara fırınlarda değişiyor. Yani 15 yıldır bir geçmişim var. 4-4,5 yıllıkta bir çıraklık geçmişim oldu yani.
Bu hizmet alanınızla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Efendim şimdi hizmet alanımız genelde biz işte genelde öğrenciye talep ediyoruz biraz daha pide lahmacun olayında. Çarşı içindeki bütün esnaflar olarak aynı şekilde gidiyoruz. E, işte lahmacun, pide, kebap üzerinden gidiyoruz. Ama bu aralar biraz bir düşüklük var. Yani piyasada bayağı bir kırık. Pandemiden sonra işte bu doğal olan deprem, depremden sonra bayağı bir kırgınlık yaşadık. Bir şekilde işte halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. İyi bir güzel bir pide lahmacun halkımıza sunmaya çalışıyoruz. Hani halkımızın damak tadına uygun bir şekilde genellemeleri çözerek işte şikayetlerden olsun, ortalamalardan olsun işte nasıl sevenler, nasıl edenler orta halli bir hizmet sunmaya çalışıyoruz efendim.
Peki esnaflık sizce hak ettiği yerde?
Maalesef hiçbir şekilde. Yani dediğim gibi 3 yıldır bu işle uğraşıyorum. Hani 15 yıldır bu işle uğraşıyorum. 3 yıldır esnaflık yapıyorum ama alakası yok. Yani çok geriden geliyor esnaflık. Yani insanlar çok zor durumdalar. Ha şuradan esnaflar bir gezin görün ki zaten geziyorsunuzdur. Kimsenin bir yani rahat bir şeyler olduğunu hiç kimse söylemiyor. Hep sıkıntı yani.
Peki bir yenilemeye ihtiyaç duyuyor musunuz?
Yenileme derken şöyle bir yenilemeye ihtiyaç duyabiliyorum. Mesela buradan Sayın Valimiz bunlar bizi izliyorsa buna kulak vermesini önemli rica ediyoruz. Hangi sektörde olursa olsun, mesela restoran sektöründe. Memlekette belli bir kapasite var efendim. Bu kapasiteyi işte ben kendi sektörümden ötünü konuşuyorum. Hani kaldırabilecek bir nüfus yok Yozgat'ta. Mesela atıyorum kahve, kahvede belli bir sınır koyun. Lokanta, lokantada bir sınır koyun. Berberde bir sınır koyun. Çünkü memleketimiz hani illaki bir şeyler gelişsin, görüşsün ama memleketin kaldırabilecek bir kapasitesi yok. Burada yetkililerden bu olayla ilgili bir sınırlandırma konulmasını çok istiyorum. Çünkü canı sıkılan esnaflıkta bir şeyler yapıyor. Anlayan da yapıyor, anlamayan da yapıyor. Yani geride kalan esnafta sıkıntı oluyor yani.
Peki müşteri her zaman haklı olabiliyor.
Tabii tabii. Olmaz olur. Müşteri her zaman haklı. Müşteri sonuçta adam geliyor burada parasıyla yemek yiyor. Yani parasıyla memnun etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Peki şu an yaz ayındayız. Okullarda tatil. Öğrenciler şu an gelmek üzereler. Öğrencilerin geldiği durumla şimdiki durum arasında ne fark var?
Öğrencilerle şimdiki durumun arasında %100'lük bir fark var. Çünkü bugün 20 bin bir öğrencinin Yozgat'ta olduğunu düşünüyoruz. Bu belki bu sene 25 bine çıkacak. Bu 20-25 bin öğrencinin yani en az 7-8 bini çarşıda faal halde olduğu zaman yani bir silsile bu. Bu atıyorum kitapçıya gidiyor, berbere gidiyor, tıraş oluyor, kafede çay içiyor, lokantada geliyor, yemek yiyor. Herkese aynen bizim işimiz otomatikman %100 artıyor. Yani çok fark var şu anda. Hani atıyorum sezona göre işte Almancı geliyor, bilmem işte gurbetçi hemşerilerimiz geliyor. Onlar da biraz bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yetmiyor memlekete. Öğrenci şart yani.
Peki Devran Pide Salonu'nu vatandaş nerede alabilir, bulabilir? Adresiniz neresi?
Efendim Vali Konağı yani Sinema Sokak'ta Kardelen sitesi altında Devran Pide Kebap Salonu olarak burada halkımıza hizmet etmeyi herkesi de buraya bekliyoruz efendim. Sinema Sokak'ta bulabilirler.